Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah hepiniz. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Yay ve yükselen burcu yay olan arkadaşlar için kapattım. Yorumlayacağım. Bakalım nasıl bir hafta. Bu arada kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan arkadaşlarıma da öyle. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Belki de sevdiklerinizle paylaşırsınız. İnşallah her şey gönlünüzce olsun hepinizin. Evet sevgili yaylar, bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Şimdi bir yol ayrımındasınız. Bu daha çok böyle işle ilgili bir yol ayrımı. İşte ya da işte okuyorsanız okulunuzdan mı memnun değilsiniz, çalışıyorsanız çalıştığınız yerden mi memnun değilsiniz. İş yerinizden bir ayrılma. Hani böyle belki düşünüyordunuz, dile getirmiyordunuz ama bunu bir anda gerçekleştirebilirsiniz. Yani hayatınızda çalışanlar için söylüyorum, iş değişikliği yapabilirsiniz. Ve burada bu olayla mı alakası var bilmiyorum ama bir hakkınız olan parayı elinize alıyorsunuz. Yani hakkınız olan bir para size gelecek. Başka konularla da ilgili olabilir. İşte işten ayrılmakla da ilgili olabilir. Ne bileyim işte bazılarınız belki emekli olacaksınız. Bu da olabilir. Böyle bir zaman var önünüzde. Üçlü bir zamanda bunlar böyle harekete geçiyor. Yani bunlarla ilgili bir takım haberler, gelişmeler var. Kalabalık bir yerde bulunuyorsunuz. Burada ama bu kalabalık böyle şey bir kalabalık. Hani güzel bir şey için bir araya gelinmiş gibi. Belki söz, nişan böyle bir şeye katılabilirsiniz. Bir düğüne katılabilirsiniz. Bir nikah olabilir. Hani çok çok kalabalık gibi gelmedi. Bir nikah da olabilir burası. Biraz daha hani böyle kısıtlıdır ya. Ya da bir söz, nişan durumu olabilir. Belki bekarsanız sizinle ilgili bir durumdur bu. Hayalleriniz var, istekleriniz var, yapmak istedikleriniz var. Bulunduğunuz birçok yer şundan memnun değil. Bulunduğunuz yerde yaşamaktan memnun değilsiniz, bulunduğunuz evden memnun değilsiniz, bulunduğunuz işten bir memnuniyetsizlik var. Belki evlisiniz, evlilikle ilgili sorunlarınız var. Yani hiç sorununuz olmasa da siz orada, ben buraya, şey var yerlerde, ben buraya ait değilim, ben bu eve, işe, bu aileye ait değilim. Bir garip bir duygu var üzerinizde sanki. Bir tarafta da mücadele etmeniz gereken sıkıntılı bir durum var. Bu aile büyüklerinden birinin sağlık sorunu olabilir. Veya işte ne bileyim sizin yine kendi çekirdek ailenizle ilgili bir durum olabilir. İşte evliyseniz belki eşinizin ailesi. Sanki böyle uğraşmanız gereken önünüzde bir şey var. Yani bir sorun da var burada. Yani hani uğraşmak lazım. İşte hastaysanız işte ya da birisi hastaysa işte siz de gidip gelirsiniz. Ziyaret işte yanında gidersiniz. Böyle gibi düşünün.
Aslında sanki böyle bir şeyleri yavaş yavaş bence atlatmaya başlıyorsunuz. Eğer sıkıntınız varsa bunu da belki atlatacaksınız. Bir anahtar çıkmış. Bu anahtar yani şeye benzetemedim. Ev anahtarına da benzetemedim. Araba anahtarına da benzetemedim. Daha çok araba anahtarına benzeyebilir bu. İşte neyse olsun inşallah hepinizin gönlünden geçen. Sanki böyle bir anahtar var ve bu anahtar böyle mücadeleyle elde edilecek bir anahtar gibi düşünün. Belki para biriktiriyorsunuz, araba alacaksınız. Belki arabanızı değiştireceksiniz ama çok güzel bir anahtar çıkmış. Sevgili yaylar, güzel. Yani yeni bir şeyi kısmet açmak da olabilir aslında bu. Yani hepinizde ne eksikse inşallah o olsun, öyle yorumlansın. Siz öyle kabul edin daha doğrusu. Şimdi bu bir şeyin, isteğin kabul olması, duanın kabul olması ya da bir kısmeti açmak bile olabilir. Bazılarınız belki de evleneceksiniz. Bazılarınız belki de ev alacaksınız ama daha çok dediğim gibi bir garip bir şey çıkmış anahtar. Böyle araba anahtarına daha çok benzettim. Bazı yay burçları da evli olanlar sanki böyle evlilikleriyle ilgili biraz bunalmış gibiler. Ya sorumluluk fazla almışlar ya da böyle evle ilgili evde bir problem var diyorum ya. Yaylarda böyle şey var ya. Zaten genelde yay eve falan da sığmaz da dışarıya daha çok dönüktür. Gerçi bir sürü yayı deneyimli gördüm, gözlemledim. Her yayda aynı olmuyor. İşte haritadaki, doğum anındaki, doğum haritasındaki etkiler çok önemli. Orada işte yaya yaysa ya da yay ikizler falansa daha yoğundur bu. Ama burada bir şey var. Ya bu dönem belki öylesiniz. Yani bir her şeyin çabuk olsun. İşte ben buraya sığamıyorum, bu eve, böyle bir şeydesiniz sanki. Dediğim gibi önünüzde sadece bir uğraşınız var. Ondan sonrası gerçekten harika. Yani güzel şeyler olacak hayatınızda. Birinin kemikler, işte düşme, işte kemikle ilgili problemler olabilir. Bazılarınız için de şunu söyleyebilirim. Yani kötü bir alışkanlığınız varsa onunla ilgili mesela doktordan bir uyarı alabilirsiniz ya da bırakmalısın diyebilir size ya da işte devam edersen bak şu olur diyebilir. Bir alışkanlığınız varsa onu bir kere kesinlikle bırakmanız gerekir. Sonra çünkü size bu sıkıntı yaratır. Yani kullandığınız bir şey kötü olan, yararı olmayan bir şey neyse bu. Burada bir sıkıntı yaşayabilirsiniz ileriki zamanlarda. Aile ile ilgili konular gündeminizde.
Aile ilgili konular, otorite figürleri, aile, baba, işte ne bileyim patron, neyse daha çok ama ailede hani patron aile olmuyor ama hani ne bileyim devamlı gittiğiniz bir iş yerinde aslında orası bile aile gibi oluyor da daha çok böyle otorite figürleri. Onlarla ilgili hani böyle sizin patronunuzdur, sizin bir şeyinizdir. Yani işte evde aile büyükleridir. Böyle düşünün. Onlarla ilgili bir takım konular ya da onlardan destek de alabilirsiniz. Onlardan böyle onlarla ilgili bir bitiş de olabilir. İşte demin dediğim bu iş değişikliği yapabilirsiniz mesela. Bu bitiştir. İşte patronunuza söylersiniz. İşten ayrılırsınız. Böyle de olabilir. Yani böyle bir büyük birinin kaybı olma ihtimali de olabilir. Allah korusun. Sanki böyle bir o konularda bir bitiş olabilir. Ama bence daha çok böyle iş hayatı olanlar için işle ilgili olarak hissediyorum. Ayak, bilek, kemikler hep ayak çıktı size de. Yani bir ayak var. Yani burada bu birazcık şey gibi düşünün. İşte bir hafif bir şey geçirebilirsiniz. Belki kemiklerle ayaklarda işte şişmeler olabilir. Ufak bir şey atlatabilirsiniz yani. Bakın bu en yakınızın başına da gelebilir. Yani olmasın inşallah. İşte bir düşme, yaşlı birinin bir şey yaşaması falan da olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Biraz acele etmeyin. Sizinle ilgiliyse de ya da çevrenizdeki birilerinin hani böyle koştururken bir ufak bir aksaklık olma ihtimali olabilir sevgili yaylar. Şey mi istiyorsunuz ya bir ya ben diyorum ya demin de söyledim. Sanki böyle bir dünya önünüzde, sanki böyle dünyayı mı gezeyim diyorsunuz, şu ülkeye mi gideyim diyorsunuz, burada mı yaşamak istiyorum diyorsunuz. Sanki böyle kafanız böyle bulunduğunuz şeyle sınırlı değil gibi. Yani böyle tamam yaylara geziyor meziyor diyoruz da yani şey var kafanızda. Belki bir yeri gözünüze kestirdiniz, ben orada okumak istiyorum, ben orada yaşamak istiyorum olabilir. Bakın şu da olabilir. Bekarsanız biriyle evlenip bir başka bir ülkeye yerleşmek gibi de olabilir bu. Ya da işte şehir de değiştirebilirsiniz ya da okul da olabilir. Yani sizin hayatınızda böyle bir dönem var önümüzdeki günlerde bir dünya çıkmış. Hani vardır ya bir dünya, hani bir sürü şey vardır orada, ülkeler işte şeyler. Böyle düşünün.
Yani önünüze almışsınız işte ya ben şunu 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 şuraya gezmek istiyorum da olabilir bu. Görmek istediğiniz yerler vardır. Belki öyle bir hayaliniz vardır. Belki de bu gerçekleşecektir. Sevgili yaylar, dilerim kalbinizden ne geçiyorsa o gerçekleşsin. Hayırlısıyla diyelim. Sizin için hayırlı olan neyse o olsun. Gerçekten inşallah herkesin gönlünde ne isteği varsa o gerçekleşsin. Dualarınız kabul olsun diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.